Ay, çabuk onu ye. <laughs> Ay. Ye çabuk onu ye. Ye çabuk onu. Onu yiyeceksin. Aa, bir yutamadın Aysima. Yutsana. Hadi yut. Yut. <laughs> Yuttun mu bakayım? Aa, yutmuş. Hadi bir de kolanı iç. Kolanı iç. Kolanı. Hmm. Hı. Ay, bir de suyunu. <laughs> Ay. Şımarık bebek ya. İçemedi. Eli yok çünkü. <laughs> Elini hatırladı. Eli varmış. Elin mi var? Bana şeker at. Elin yanmasın ama dikkat et. <gasps> Oh, bir de babaya at. Al bir de babaya at. Elin yanmasın, dikkat et. <gasps> Of, iyi kaçırıyorsun kız, aferin sana. Bundan mı var? Hadi at bakalım. Of, aa, yandı eli. Yandı mı? Yanmadı mı? Ama çok sıçrattın.
Soğan yiyecektin ya, ne oldu?
Ne yapıyorsun ya? Neysin sen? Neysin?